En son sardunyalarda soldular.
Uykum açılmadan yatıyorum ben. Bir iki saat uyusam kârdır.
Allah rahatlık versin. Korkma.
Ne oldu? Kenan Bey nasıl?
İyi. Çıkardık eve götürdük. Biraz nasihat etti babam. Konuştuk falan, sabah oldu. Her şey yoluna girecek. Üzme kendini.
Mahvedecek kendini. O Hüseyin Kenan yapamaz böyle. Kendinden vazgeçemez.
Lamia, yazık onun için akıttığın gözyaşlarına. Günaydın.
Ne oluyor? Sabah sabah ne bu duygusallık?
Cemil Beyler şimdi geldiler. Ne Makbule?
Bir şey mi olmuş? Söyleyin biz de bilelim.
Bir şey olduğu yok. Her şey yolunda. Kenan da çıktı. Eve bıraktık geldik.
Peki niye ağlıyor hala bu? Sen niye onu pışpışlıyorsun?
Allah aşkına sus lütfen.
Bırak artık o adam için gözyaşı dökmeyi. Yetti.
Ben kimse için gözyaşı dökmüyorum.
Sıkıldım artık ben bu Kenan konusundan.
Al benden de o kadar.
Ah. Cavidan.
Merhaba.
Merhaba. Geldin mi?
Evet, şimdi indik, arabadayız. Afife neler oldu? Daha alanda sardılar etrafımı gazeteciler. Neler oldu?
Telefonda hangi birini anlatayım? Geliyorum ben sana şimdi.
Kenan nerede?
Uyuyor yukarıda.
Hep bir ağızdan konuştukları için hiçbir şey anlamadım. Kavga mı etmiş, olay mı çıkarmış yine?
Gelince konuşuruz. Eve gitme istersen, başka bir yerde buluşalım.
Peki tamam. Nerede? Tamam canım. Giremezler oraya zaten. Bekliyorum ben seni.
Ne olmuş?
Birazdan anlayacağım. Kenan olay çıkarmış besbelli. Ama neden olduğunu öğrenmek istiyor muyum hiç emin değilim. Korkuyorum Özge.
Ne olur üzme kendini tatlım. Sen Kenan'ı seviyorsun. O da seni seviyor. Her evlilikte olabileceği gibi kötü günler geçiriyorsunuz. Ama geçecek.
İyi ki geldin benimle.
Ben senin için gelmedim bir kere. İstanbul'u özlediğim için geldim.
<laughs> İyi, sağ ol. Seni bizim eve götürsünler Özge. Ben gelene kadar dinlenirsin hiç olmazsa.
Tamam canım, sen beni düşünme.
Ben de biraz uyuyayım.
Paşa ıspanaklı börek seviyordu değil mi? Ben de size açma börek yapayım.
Zahmet etme.
Ne demek, zevkle. Babanın da hoşuna gider. Siz kalkana kadar ancak pişer.
Peki o zaman.
Afife! Afife! Afife!
Günaydın Kenan Bey. Afife Hanım çıktı. Nereye gitti bilmiyorum. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Yok, bir domates suyu içeyim.
Hemen.
Bugün çıkmamış neyse.
Bütün gece evin önündeydiler. Sabah güvenlik zor dağıttı. Siz açmasaydınız keşke.
Kapıya kadar gelemezler nasılsa.
Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık. Yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun. Ah, her damla
Lamia?
gözyaşındaki keder.